Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kasas suresinin altmış ikinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme yunadihim feyekulu eyne şurakâiyellezîne kuntum tez'umûn. Allah insanlara yalvaranlara, Allah'tan gayrısına yalvaranlara, Allah'tan gayrısından medet, imdat bekleyenlere, Allah'tan gayrısına sığınanlara, Allah'tan gayrısından bir şey isteyenlere, yani duada bulunanlara veya Allah'tan gayrısını yardıma, yardım etmeye çağıranlara, yalvaranlara seslenecek ve diyecek ki: Eyne şurakâiyellezîne kuntum tez'umûn. Sizin zamettiğiniz, yani inadına iddia ettiğiniz, yani gerçek dışı olarak inandığınız, savunduğunuz, yardım ediciler olarak gördüğünüz, sığınak olarak gördüğünüz benim ortaklarım neredeler? Onlara yalvararak onları bana ortak kıldınız. Onları bana şerik kıldınız. Onlarla beni denk tuttunuz. Bana yalvardığınız gibi onlara da yalvardınız. Onlara yalvararak ilahlık seviyesine yükselttiniz.
İlahlık seviyesine yükseltmiş olduğunuz ortaklarım nerede? Şimdi gelsinler, hesap versinler. Siz de hesap verin, onlar da hesap versinler. Sizin gerçekten gerçek dışı bir bilgi, gerçek dışı bir eğilim, gerçek dışı bir yönelim olarak eğildiğiniz, yöneldiğiniz, meylettiğiniz ortaklarım, bana ortak kıldığınız ortaklarım, şeriklerim neredeler, gelsinler, şimdi hesap versinler. Ve biraz sonra sizler için açıklanacak olan azabı def etsinler. Sığındığınız, dünyada sığındığınız o ortaklarım şimdi de sizin sığınağınız olsun ve sizi kurtarsınlar. Neredeler? Önümde bir hesaplaşın bakalım. قَالَ الَّذ۪ينَ حَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ رَبَّنَا هَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ أَغْوَيْنَا. Ve bu şekilde cevap veremeyerek Allah'ın kavli, yani hükmü üzerlerine vaki olan, yani siz artık bana ortak koştuğunuz için ebediyen cehennemlik olduğunuz hükmü onlar için açıklandığında yapacak bir şey yok. Ne derler? Rabbena haulâillezîne agvayna. Derler ki Rabbimiz bizi gavi kılan, bizi aldatan, bize batılı hak gösteren, bizi yoldan çıkartan kişiler aha da şunlardı gösterecekler. Eyne şurakâiye, şeriklerim, ortaklarım nerede sorusuna onlar gelip de biz onların ortağıyız, onlar bizi ortak kıldılar, şerik kıldılar ya Rabbi deyip gelme cesaretini gösteremeyecekler. Ama onları ortak kılanlar, şerik kılanlar, onlara yalvarmak suretiyle onları Allah'a benzetenler gelecekler, diyecekler ki ya Rabbi bizi yoldan çıkartanlar işte şu kişilerdi ya Rabbi. Haulâi agvayna. Haulâillezîne agvayna.
İşte bizi yoldan çıkartanlar, bizi gaflete daldıranlar, bize batıl bilgiyi hak olarak sunanlar, bize gerçek dışı bilgileri gerçekmiş gibi gösterenler, bize hak olmayan yolu hak gibi gösterenler, dini olmayan bir bilgiyi dini gibi gösterenler, doğru olmayanı doğru gibi gösterip bizi aldatanlar ve bizi gaflete düşürenler, bizi hataya düşürenler işte şunlardı ya Rabbi diyecekler. Agvaynahum kema gavayna. Aynı zamanda diyecekler ki agvaynahum, bu hak bilgiyi değil de batıl bilgi, bilgiyi verenler diyecekler ki evet biz onları gavilerden kıldık. Yani gerçek bilgi konusunda cahil olarak bıraktık. Gerçeklerden uzaklaştırdık. Gerçekleri sakladık. Onları yoldan çıkarttık. Hak yoldan çıkarttık. Yani kendimizi çok üstün gördük. Yardım istenecek makam gördük. Ve bu şekilde onlara bir sunum yaptık. Anlattık. Onlar da aldadı, aldandılar. Agvaynahum, biz onları kandırdık. Kema gavayna, biz de kandık. Biz nasıl kandıysak başkalarıyla, başkaları bizi nasıl aldattıysa, başkaları nasıl bize gerçek dışı bilgiler vererek bizi yoldan çıkarttıysa, biz de onları yoldan çıkarttık. Saptık ve saptırdık ya Rabbi. Teberra'na ileyk. Şimdi biz onlardan beri olduğumuzu sana söylüyoruz ya Rabbi. Şimdi gerçeği gördük. Şimdi onlardan beriyiz ya Rabbi. Şimdi onlardan uzaktayız ya Rabbi. Şimdi onları ortak kılmıyoruz ya Rabbi. Onları sana denk görmüyoruz ya Rabbi. Şimdi sana sığındık. Sadece sana sığındık. Sadece sana yöneldik. Ya Rabbi, senin ortağın yok. Yalvarırken sadece sana yalvar, yalvaracağımızı şimdi öğrendik ve şimdi sana sadece yalvarıyoruz. Diğer dünyada bunu yaptık ama şimdi tövbe ediyoruz ve sana sığınıyoruz. Şimdi senin hiçbir şerikin yok. Hiçbir ortağın yok. Yalvarırken sana yalvaracağız. Dilerken senden dileyeceğiz. Sığınırken sadece, sadece sana sığınacağız ya Rabbi derler.
مَا كَانُوا اِيَّانَا يَعْبُدُونَ. Ya Rabbi, bizim gavi kıldığımız bu insanlar var ya, şimdi bizden davacılar. Ya Rabbi, onlar esasen bize kulluk etmiyorlardı. Sadece yalvarmışlardı ama kulluk etmemişlerdi diyecekler. وَقِيلَ اُدْعُوا شُرَكَاءَكُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ. Onlara denecek ki, yani kimlere? Allah'a ortak koşanlara, şerik koşanlara, Allah'tan gayrısına sığınıp Allah'a ortak koşanlara, Allah'tan gayrısından yardım isteyip Allah'a ortak koşanlara, Allah'tan gayrısından medet bekleyip Allah'a ortak koşmuş olanlara denecek ki ud'u şurakâekum. Haydi çağırın bakalım şimdi şu ortak koştuklarınızı, dünyada sığındıklarınızı çağırın. Dünyada medet beklediklerinizi çağırın. Dünyada yalvardıklarınızı çağırın. Ud'u şurakâekum. Şerik kıldıklarınızı çağırın. Şimdi onlara yine yalvarın. Yine sığının. Hadi bakalım sizi kurtaracaklar mı? Neden? Azaptan. فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ. Onlar da bu davet karşısında çağıracaklar, yalvaracaklar, yakaracaklar. Tekrar hadi gelin, size yalvarıyoruz. Hadi gelin, sizi çağırıyoruz, gelin. Bizi kurtarın. Burada bir hata olmuş. Dünyada biz hata yapmışız. Siz bizi kandırmışsınız. Hadi gelin şimdi bizi kurtarın. Nasıl bizi kandırdıysanız bunun cezasını çekin. Şimdi deyin ki biz kandırdık. Biz gerçek dışı bilgiler verdik. Şimdi bunları affet ya Rabbi. Yanlış yaptılar ya Rabbi. Biz de yanlış yaptık ya Rabbi. Bunları affet. Şimdi gel hadi bizi kurtar. Bizi nasıl ki aldattıysan, hataya düşürdüysen, hakkımızda cehennemlik hükmü açıklandığında buna sen nasıl sebep olduysan, şimdi gel bu işi temizle. Gel bizi kurtar. Gel bunun mesuliyetini üzerine al ve de ki biz yaptık. Bunlar bizi dinleyen insanlardı. Bunlar masum insanlardı. Bunlar biz ne dersek onu yapan insanlardı. Bize inanmışlardı. Biz de onları yanlış yöne sevk ettik. Şimdi onlara azap etme ya Rabbi. De hadi şimdi kurtar bizi diyecekler. Felem yestecibû.
Onlar da maalesef cevap veremeyecekler. Maalesef bu çağrılara cevap veremeyecekler, icabet gösteremeyecekler. Zaten bu mümkün değil. Dünyada da mümkün değildi. Ahirette de hiç mümkün değil. فَرَعُوا الْعَذَابِ. Onlar artık e, kendileri hakkında açıklanan cehennemlik olduğunuz, cehennemde bunun azabını çekeceksiniz kavli, hükmü açıklandığında onlara tekrar yönelecekler, kurtarmaları için tekrar onları çağıracaklar, davet edecekler, yalvaracaklar, yakaracaklar. Ancak bu mümkün olmayacak, İcabet görmeyecekler. İcabet görmeyince de fera'u fera'avul azab, azabı görmek durumunda olacaklar. Ve bu şekilde azabı görecekler. Yani azabı görmek ne demek? Artık cehenneme doğru, cehennemin kapısına doğru artık sürülecekler ve o ateşi, o azabı görmek zorunda kalacaklar. وَلَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ. Bu ayette onun devamı. Madem ki onlar hidayet sebebinizdi, hidayet, hidayete ermenize kaynak teşkil ettiler. Madem ki onlar size doğru yolu gösterici rehberlerinizdi, şimdi yine sizi doğru yola sevk etsinler. Cehenneme doğru sürülüyorsunuz. Şimdi tekrar alsınlar sizi, cennete doğru sevk etsinler. Nasıl ki dünyada bu insanları, yanlış insanları rehber edindiniz, önder edindiniz, bu insanların yolundan gittiniz, bu insanların gittiği yolun sağlam bir yol, hidayet yolu olduğunu iddia ettiniz. Madem ki onları mühtedi gördünüz, hadi şimdi onlar mühtedi ise burada da size mühtedi olsunlar. Onlar doğru yolu gösterici insanlar ise şimdi size onlar cennet yolu doğru yoldur. O, o doğru yolu size göstersinler. Cehenneme giden yoldan sizi alıp cennete giden yola sevk etsinler bakalım. Böyle bir düşünceniz dünya, dünyada vardı. Ahirette de bu düşüncenizi gerçekleştirin bakalım. Böyle bir şey mümkün değil. Ve yevme yunadihim feyekulu mâzâ ecebtumul murselîn. İşte o gün yine onlara Allah nidada bulunacak ve diyecek ki mâzâ ecebtumul murselîn. Size gönderilen peygamberlere ne kadar icabet ettiniz? Nasıl icabet ettiniz? Size gönderilen peygamberler, rasuller Gerçek rehberlerdi. Nebiler, Resuller, sizin için ger- gerçek önderler, gerçek örnek alınacak kişilerdi. Siz hangi ölçüde onların hayatını aldınız, onların size sunmuş olduğu haberleri aldınız, onları hangi ölçüde kendinize örnek aldınız, hangi ölçüde Resulün hayatına kendi hayatınızı uydur, uydurdunuz, hangi ölçüde ona tabi oldunuz, hangi ölçüde ona ümmet oldunuz, hangi ölçüde onun sünnetine tabi oldunuz? Şimdi e, bunun cevabını bir verin. Yani örnek alacağınız insanlar Allah'ın Resulleriydi. Ama siz tuttunuz Allah'ın Resullerinin, Resulünün söylediği işlerin tersine işler yapanları önder ve rehber edinerek gavilerden oldunuz denecek. Burada bitirelim. Ee, inşallah devam edeceğiz. Hangi ayet-i kerimeden? Ha, şunu da söyleyelim hemen. فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْاَنْبَاءُ يَوْمَئِذٍ فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ. Artık onlar arasında o sözler, e, davetler, icabetler, işte konuşmalar, iletişimler birden kesilecek ve artık onlar birbirlerine yardım talebinde bile bulunamayacaklar, birbirlerinden bir şey isteyemeyecekler, dileyemeyecekler, araları ayrılacak ve tabii ki nerede artık cehennemde bir iletişimde söz konusu olmayacak. Allah muhafaza, bunlar önemli ayetler. Ee, yanlışa düşmeden bu e, canımızı Allah'a teslim etmemiz lazım. Yanlışa düşersek bu acı gerçeklerle, acı sahnelerle karşı karşıya kalmak durumunda oluruz. Allah cümlemizi muhafaza eylesin yanlışa düşmekten. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.